Emine? Şş, dokunma dokunma. Bırak o temizlerler. Bebeğim sen niye burada tek başına oturuyorsun? Bak ne güzel eğleniyorlar, sen de gelsene.
Şey, ama ben mayomu getirmedim.
Aman boş ver mayoyu. Kıyafetlerine gir, bir şey olmaz. Ben sana kuru bir şeyler veririm ha. Hadi gel. Gel gel. <laughs> Hadi gel bakalım. Arkadaşlar minik kuşumuzu niye yalnız bırakıyoruz? Ayıp oluyor ama. Aa. Minik kuş.
Minik kuş, minik kuş, minik kuş, minik kuş,
Minik kuş, minik kuş, minik kuş.
Minik kuş, minik kuş.
Minik kuş, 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 minik kuş.
Bravo minik kuş. Üç. İki.
Ya, ya ne?
Ne oluyor?
Zevk mi alıyorsunuz bundan?
Alıyorum canım. Bir sorun mu var?
Ne biçim insanlarsınız siz ya?
Bir saniye, bir saniye. Sen bir nerede olduğunun farkına var istersen. Burası benim evim. Benim kurallarım geçer, okey?
Siz böyle insanların zayıf noktalarından kendinize eğlence çıkartacak kadar zavallısınız.
Üf! Uğraşamam seninle. Ayrıca ben Emine'de zayıf bir nokta göremiyorum. Demek yüzme bilmiyorsun. Bence sen de tadını çıkar.
İyi misin?
Yüzme bilmiyor muydun yoksa? Ben bilmiyordum. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Yanlışlıkla oldu gerçekten.
Ekim! Ekim nereye gidiyorsun kızım?
Sen nereye gidiyorsun?
Konuşmuştuk Melisa. Niye yaptın bunu?
Eğlenmek için.
Ne bakıyorsunuz be?
Bitti parti. Çıkın evimden. Defolun. Çıkarın şunu da şuradan, defolun. Hemen.
Çık hemen çık!
Eve kadar yürüyecek misin? Sana söylüyorum. Gel hadi bırakayım seni.
Kendim giderim.
Hasta olacaksın Ekim.
Sana ne ya? Sana ne? İyilik meleğim kesildi sen benim başıma.
Ya atla hadi, arabada bağırmaya devam edersin, gel.
Gelme peşimden.
Titriyorsun Ekim, görmüyor musun? Gelsene şuraya, donacaksın.
Gelme dedim.
Ekim. Ekim nereye gidiyorsun? Kaybolacaksın kızım, gelsene şuraya. Hasta mısın sen?
Ne diyorsun lan sen? Öyle bir şeyden nasıl yeni haberin olur? Ne işe yarıyorsun sen orada? Bana bak Fikret Efendi. Ne olursa olsun o görüntüler ortaya çıkmayacak. Anladın mı? Hayır. Benim kızım hapse giremez. Hepinizi yakarım. Duydun mu beni?
Ya daha nereye kadar kaçacaksın Ekim? Nereye gittiğini bile bilmiyorsun. Eninde sonunda pes edeceksin zaten.
Ben asla pes etmem. Aa! Bu aptal numaralarını git okuldaki arkadaşlarına yap. Öyle yemezler. Ne oldu, sustun? Yemedim numaranı tabii. Kanat Bey. Kanat. Kanat. Hiç komik değil. Nereye saklandıysan çık hemen. Kan...
Kanat. Tamam. Tamam hadi çık. Gel gidelim hadi gel tamam. Kanat. Tamam bineceğim arabana neredesin? Tamam gel. Gel gel gideceğiz tamam. Tamam tamam bineceğim arabana neredesin? Çık çık geleceğim seninle tamam gidelim buradan. <gasps> Ya, ya, ya git ne yapıyorsun sen salak mısın?
Tamam.
Ne yapıyorsun ya? Ya ne yapıyorsun gerizekalı mısın? Böyle şaka mı olur?
Tamam. Tamam sakin ol. Geçti. Tamam geçti. Yanındayım, korkacak bir şey yok. Güven bana. Bir daha kaçma benden.
İnsan sonunda yanacağını bile bile kendini ateşe atar mı?
Uzun zamandır her yanım yangın. Soğuklarında denizlerin önemi yok zaten derdin. Karanlıkta belki hiç duymadın, belki de takmadın, bilmem bilmem. Konuşmalar faydasız, susmadık mı anlamsız, üzmem, kendimi üzmem. Peki sen de mi en dibe daldın? En son ben
Can dostunun hayatını mahveden birine aşık olur mu?
düşlerimden. Sen de mi en dibe daldın? En son ben mi uyandım artık o düşlerimden?
Ben oldum. Küle döneceğimi bile bile yangının ortasına yürüdüm.
Sonunda buradayız yapayalnız kendi başımıza. Çok istedik, hiç olmadık aynı şeyi bulduk karşımıza. Peki sen de mi en dibe daldın? En son ben mi uyandım artık o düşlerimden? Sen de mi en dibe daldın? En son ben mi uyandım artık o düşlerimden?
Ne yapıyorsun sen? Ha? Ne yapıyorsun? Uza uzak dur benden.
Hadi itiraf et.
Neyi? Ya sen, ya sen, sen kendini ne sanıyorsun ya? Ha? Bencil, pislik, ukala, sol, şımarık.
Tamam, tamam. Bana istediğin kadar saldır. Ama kendine yalan söylemeye bırak artık. Farkında değil misin? Şu an seni kendinle yüzleştiriyorum.
Ya saçma sapan konuşuyorsun.
Kapılmaya başladın bana.
<laughs> Kapılmak?
O yüzden bu kadar sinirlendin. Bana değil aslında. Kendine. Bana karşı bir şeyler hissettiğini fark etmek seni rahatsız etti. Değil mi? Hadi kahraman kız. İtiraf et. Yörüngeme girdim bir kere.
Sen o saçma sapan hayal dünyanda rahat rahat takıl, ben gidiyorum. Gelme peşimden. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Nasıl ya? Tam şarjım bitecek zamanı buldum.
Ekim!
Ha? Sen, sen, sen nereden çıktın ya?
İyi misin?
Ya siz, ya siz şaka mısınız? Ha? Ailecek abi kardeş beni mi takip ediyorsunuz? Hı? Ayrıca ne istiyorsunuz benden?
Ben sadece seni merak ettim. Partide olanlardan sonra öyle çıkınca.
Üşümüşsündür.
Gerek yok. İyiyim ben.
Ekim, yürümekte kararlı mısın?
Evet, her şeyden çok.
Peki. Yalnız böyle yürürsek üçüncü derse anca yetişiriz biliyorsun değil mi? Yani yaklaşık olarak on bir saat yirmi üç dakika sonra.
Bunu hesaplamış olamazsın.
Ama sen zaten altı saat kırk iki dakika sonra zatürre olup yere yığılacaksın. Ekim. Zangır zangır titriyorsun. Müsaade et seni ben bırakayım.
Neyle?
Hadi. İnat etme. Lütfen. Lütfen. İster misin? Biraz serotonin iyi gelir. Ben de her zaman işe yarıyor. O yüzden nerede olursam olayım stokluyumdur.
Burada durabiliriz. Teşekkür ederim, iyi geceler.
Bak hala geç kalmış sayılmazsın.
Tekrar teşekkür ederim.
Ne demek? Ne zaman ormana sırılsıklam dalmak istersen beni arayabilirsin. Sen bana ver. Ben atarım.
Yarın görüşürüz. İyi geceler.
Görüşürüz.
Duy beni, duy beni.